Alman ordusu dönemin Batı Almanya'sında kurulduğu bin dokuz yüz elli beş yılından bu yana en radikal reformundan geçiriliyor. Almanya Savunma Bakanı Thomas de Maizière'e göre tamamen değişen güvenlik politikaları karşısında ordunun yenilenmesi artık bir zorunluluk. Yenilenmek ve değişimin Alman güvenlik politikaları açısından madalyonun iki yüzünü oluşturduğunu belirten de Maizière, yeni bir yön belirlemek güvenlik politikalarının değişen dünya ile bağ kurabilmesi için bir gerekliliktir diye konuştu. Alman ordusundaki değişim süreci geçen yıl zorunlu askerlik kaldırılarak profesyonel ve gönüllü askerliğe geçilmesiyle başlamıştı. Altyapı sistemleri, profesyonel sayısı ve yatırımlar gözden geçirildikten sonra ikinci aşamada yine radikal kararlar alındı. Buna göre otuz bir kışla kapatılacak, sivil ve asgari personel sayısında indirime gidilecek. Profesyonel ve dönemli askerlikten oluşan iki yüz elli bin kişilik ordu yüz yetmiş bin kişiye düşürülecek. Gönüllülerin sayısı ise on beş bine indirilecek. Sivil personel sayısı da elli beş binden yirmi bine gerileyecek. Savunma Bakanı Thomas de Maizière, değişiklikleri Alman ordusunun bugün ülke ve birliğinin savunmasından öte dünyanın başka yerlerindeki krizlerle mücadelede görev alma ihtimali daha fazla sözleriyle temellendirdi. Alman ordusunu gelecekte daha küçük, daha profesyonel ve daha esnek birliklerden oluşturmak istediğini belirten Alman bakan, yapı kutusu prensibini temel aldıklarını belirtti. Geçtiğimiz günlerde muhalefetin itirazına rağmen Alman parlamentosunda kabul edilen yasal düzenlemenin iki bin on dokuz yılına kadar hayata geçirilmesi planlanıyor.